Yani ben sadece şu kadar kalıyorum evde. Bak düşün, şu kadar kalıyorum ve ev devasa bir şey. Dediğim gibi aşağıda dediğim gibi video beğenmeyi, ayrıca abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bir de zil butonundan bildirimleri açarsanız çok çok güzel olur benim için. Şimdi arkadaşlar öncelikle ev bu şekilde. Evi sadece tanıtmayacağım. Böyle parkur gibi bir şeyler var içinde. Onları yapmaya çalışacağız. Ev tamamen bu şekilde. Bir tane küçük minik köylü evleri var ya. Onlardan yapmışlar. Ve aşırı güzel duruyor. Ya bildiğiniz uzaktan normal e, küçük ev gibi duruyor ama aslında yanına girdiğiniz, yani şu mesela normal odun bloğu gibi duruyor. Şunlar gayet normal odun gibi duruyor. Ama normalde aslında dev, ya farklı farklı bir sürü yapılan ayrı bir odun bloğu. Yani e, anladınız siz onu. Anlatmak istedim, anladınız ya büyük ihtimal. Anlamış, anladınız, anladınız, değil mi? Anladınız bence de. Şimdi şurada kapı falan da çok güzel olmuş. Gerçekten çok hoş duruyor. Ee, bu dediğim gibi smaller life, yani küçük hayat gibi bir şey. Öyle bir şey yapmaya çalışmışlar bize. Bakalım yapımcı bize isteme anlatmak istedi tam olarak öyle. Çitlere falan da bayağı dediğim gibi çok tatlı güzel duruyor. Ve bu evin içine aynısının normal halini yapmışlar. Gördüğünüz gibi aynısı. Hatta birebir aynısı bakın. Bakın şu bunun büyüğü. Bakın şura, şurada falan. Aynısının aynısını oraya normal halini yapmışlar ve kıyaslayın diye koymuşlar adamlar. Helal olsun, bence güzel olmuş. Ama dünyanın en büyük evi olması gerçekten çok güzel olmuş. Hoşuma gitti yani benim bayağı. Ve tabii evin içi de aynı şekilde bu şekilde böyle değil tabii, o aşağıda daha detay detay şeyler var. Onlara şimdi hepsine birden bakacağız. Şimdi başladığınız zaman anda direkt buradan başlıyorsunuz. Daha sonra buraya falan geliyorsunuz. Burada chestler var. Bakalım neymiş. Level bir listesiymiş. Dur. Ee, şey yenile diyor. Tamam. Sonra e, zıpla diyor. Start, tamam anladım arkadaşlar ben. Anlamadım diye şey yapmayın. Anladım. Ee, oraya geçeceğiz. Stop slime infestation diyor. Orada dur diyor. Daha sonra ağaca git diyor. Ağacın üstüne, ondan sonra orada bir şeyler yap diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar görevleri sırayla yapalım. Yapımcı buraya ne yazmış bakalım. Tam olarak şey. Hayır, ama harika olduğunu umuyorum tarzında bir şeyler yazmış. Evet, çaktırmayın. Öyle şu abartmayın yani. Şimdi görevleri daha sıra geçmem gerekiyor. Görev kağıdımı elime aldığıma göre ben görevlere başlayayım. Bu arada bir canım var. Sadece bir kalbim var. Bir canım var, o da senin olsun yar diye bir şarkı söylemek isterdim burada ama şimdi kulaklarınızı zarına şey yapmak istemiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Yani o yüzden söylemiyorum. Şimdi bizim buradan gitmemiz gerekiyor. Tamam. Büyük ihtimal ilk önce e, şey Jukbo ha. Bakayım bir saniye. Abi bu arada bir arkadaş, bir dakika arkadaşlar, şeyi kapatırsam, shader'ı kapatırsam çok çok güzel olacak. Çünkü shader bayağı bir heh, evet böyle daha cool ve güzel oldu. Şimdi buradan inmem gerekiyor. Ama şuraya da gitmem gerekiyor. Bir dakika. Şimdi bir canım var. Ölmemem lazım. Şimdi faster way. Ne yapıyor bu? Aa uçuruyor, tamam çok güzel. Aa, tamam tekrar ben şuraya tutunurum abi. Büyük ihtimal şuradan gitmem lazım. Tamam şu şeye ulaşmam için, müzik kutusuna ulaşmam için buradan gitmem gerekiyor. Buradan gidersem müzik kutusuna ulaşırım. Acaba onu tamir et diyor, repair diyordu. Yani yenile diyordu. Acaba nasıl bir şey yenileyeceğiz? Çok çok merak ettim. Aşırı merak ettim ya. Yani bildiğin şu anda onun için can atıyorum gibi bir şey oldu şu an. Ha, tamam. Bu arada bir kalbim var. Öl düşmemem lazım. Bilin düşersem ölürüm. Bu arada mükemmel parkur eklemişler. Teşekkürler oyun yapımcısı. Yani harita yapımcısı. Çok zor bayağı bir parkur. Burada cam mı? Wow, görünmez bloklarla cam yapmışlar. Efsanesiniz, yemin ederim çok kralsınız. Şimdi buradan nasıl ineceğim? Allah Allah.
Tamam, çok teşekkür ederim. Vallahi bunu düşünmeniz mükemmel bir şey olmuş. Şimdi ana ha tamam, korktum la bir an. Bakın burada görev var. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Neydi? Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Kırmızı, mavi. İki tane kırmızı var. Yeşil. What? Kırmızı. Ha, o sıraya getirmem gerekiyor. Tamam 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 anladım. Bakın şimdi. Dön. Lütfen dön. Tamam. O en başını kırmızı olması gerekiyor. Lütfen. Hadi lütfen. Tamam. Kırmızı, mavi. Senin mavi olman lazım. Bir saniye. Sen mavi olur musun lütfen? Niye böyle oluyor la? Çok karışık şu an ya. Ya yeşil, sarı. Kırmızı, mavi, yeşil. Kafayı yiyeceğim şu an. Bir dakika dur. Olmuyor. Heh, dur. Kır, mavi. <laughs> Tam tersini yaptım şu an. Lütfen. Çok karışık şu an. Yeşil, sarı. Tam en son oldu. Yeşil, sarı. Dur. Kırmızı abi, lütfen kırmızı gelir misin artık ya? Hepsi hepsi. <laughs> Dur. Buna basınca hepsini değişiyor. Dur. Kırm Kırmızı. Hah, kırmızı. Mavi. Yeşil, sarı. Sarı, tamam. <laughs> Arkadaşlar beynim yandı şu an. Kafam almıyor. Tam tersini yaptım ya. Abi şu an bir dakika lütfen. Şu an bildiğin çıldırmak üzereyim. Kırmızı. Ha tamam anladım. Şu an anladım. Anlamamış. Kırmızı. Mavi. Yeşil. Sarı. Oh be. Vallahi oh be, şu an bildiğin yani şükür ettim Allah'a. Allah'ım teşekkür ederim, yemin ederim. Vallahi böyle bir şeyden beni kurtardığı için çok çok teşekkür ederim. Yemin ederim böyle şey mi olur ya? Yapmayın arkadaşlar böyle şeyler ya. Böyle şeyler eklemeyin yani. Niye böyle insana bir şey ekler ki haritasına yani? Ekle yapmayın yani. Dur şimdi buradan ne yapacağım? Geldim yeniden geri döndürme beni lütfen ya. Oradan gitmeyeyim tekrar, istemiyorum. <laughs> Buradan gideceğim tek. Ben buradan gideceğim san... Yani gitmekten kurtulduk en azından oradan. Ben niye ölüyorum lan? Ha, sıfır canla başlayacak ya tabii tabii oyun bizi her zaman şerefsizlik yapacak ya bize. Yapsın yani, yapsın. Yapsın. Şöyle o bakın şimdi taktiği gördünüz mü? Bak şöyle atlayın. Sonra sonraları tutun, tabii tutunamazsınız. E, o zaman o kadar da ben karışmam artık yani. Buradan sonra da ölmeden yere düzgün bir şekilde inebildim arkadaşlar. Evet, çok çok zor da olsa yaptım. Şimdi benim bunu place it, di place it on diamond block. Ha, bir tane diamond block koymamız gerekiyor bunu. Diamond block bulmamız gerekiyor. O zaman diamond block buluruz abi. Nasıl bulacağız ama? Vallahi billahi. <laughs> Arkadaşlar bu kadar şanslı olamaz bir insan ya. Vallahi oldum şu anda bildiğin. Bildiğin şans, dünyanın en şanslı insanı gibi hissediyorum. Koydum ve ne oldu bana? Zıplama desteği. Ne oluyor? Lan! Ş Alo! Yürüyemiyorum. Ta... Ha?
Tavşan. E şu an ne olacak hiçbir şey anlamadım ben. E bu mu? Bu, şimdi bu mu? Yani o kadar bulduk bu kadar mı? Bu mu? Bu işe mi yaramıyor? Yaramıyor mu konuşamadım bu arada. What? Ne alaka ya? E bizden daha ne yapmamızı istiyor ki? Yani buraya bunu koyduk. Bir dakika dur. Catch the bunny. Ha tavşan yakala diyor la tavşan. Bunny buraya gel. Bunny, Bunny gel gel. Ee, hiçbir şey olmadı. Tavşanları yakalıyor hiçbir şey olmuyor. Şu an tavşanı öldürüyorum ben. Ee, kusura bakma tavşan. Ama hiçbir şey çıkmıyor bunlardan. Ee, bu ne olacak ki şimdi? Bu kadar mı? Ta- tavşanları yakaladım e bitti mi? Daha sonra stop the slime şey durdur diyor. Slime yaratıklarını durdur gibi bir şey diyor da slime yaratıkları görmedim ki ben daha hiç. Geldim. Sabahtan beri hiçbir şey görmedim yani. Ya şöyle bir dolaşalım artık map'te. Biraz dolaşalım. Belki bir şey bulur. Buluruz. Bir dakika ben, ben şunu alıp geliyorum bir saniye. Arkadaşlar şuradaki düğmeyi aldım geldim. Şimdi şuraya koyacağım. Şimdi çaktırmayayım. Onu kırdık. Şimdi burada büyük ihtimal böyle bir şey daha olacak. Bir şeyler daha çıkacak diye tahmin ediyorum ya, bence çıkar. Şimdi. Aa evet tamam slime'lar çıktı. Stop the slime. Tamam bu slime yaratıklarını durdurun diyor. Yani öldürmemizi istiyor herhalde. Biz bunları öldürmemiz lazım. Aa abi bunların hepsini kırabiliyoruz dur. Tamam bunları. Aa benim bir dakika bunları kırdan sanmalar. Yukarı falan mı çıkacaklar acaba bunları bilmiyorum. Oha ama oha. Yarım kalbim var. Ben bunları nasıl durdurayım? What the fuck man? Abi dokunsalar öleceğim. Allah rızası için vurmayın bana. Lütfen lütfen lütfen. Tamam teşekkür ederim. Vallahi hiçbir vurmuyor. Allah razı olsun. Slime'lar lütfen slime'lar. Çok tatlı yaratıklarsınız ama lütfen vurmayın bana. Tamam şu an görevleri gayet iyi yerine getiriyorum. Bu arada arkadaşlar bunların daha devamı var. Baya baya devamı var. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan video kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Şu video şöyle bir üç bin beş bin like gelirse devamı gelecek. Aynen. Daha hatta daha güzel şeyler var. Aa yine düğme buldum. Tamam. Güzel. Şimdi ne yapacak? Go up. Ağacın üstüne çıkıyor. Ben buradan... Aa. Ya böyle çıkar. Böyle çıkartamazsın böyle. Daha yüksek. Lütfen. Aa bir dakika. Arkadaşlar benim aklıma gelen sizin aklınıza geldi mi? Bence geldi. Bence oraya çıkacağız. Oradan atlayacağız. Oranın üzerine zıplayacağız. Ne diyorsunuz? Bence öyle olacak. Bence öyle olacak. Bir deneyelim. Hemen gidelim şuradan. Ee, dediğim gibi bu haritanın daha daha böyle levelleri var yani. Daha görevleri falan var. Onlar dediğim gibi gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Şöyle bir güzel bir patlaması. Bir dakika şuraya gitmem için şuradan yine ben kendimi bir zıplattırayım. Vallahi zıpla. Ama oradan gidebilir miyim acaba? İnşallah düşmem. Abi lütfen şey vardı. Bana... Hayır lan dur. Allah rızası için ölme. Şaşardım zaten. Ölmesem var ya şaşardım yani. Bir dakika ben oraya yukarıdan zıplasam. Ay zaten benim canımı götürmesen şaşar. Ona da şaşardım. Yani her şeyi tam kuralına göre yap tamam mı yani? Yap her şeyi. Benim ağzıma burnumu kır yani. Ağaç nerede? Ha, ağaç orada. Bir dakika şimdi yukarıdan atlayacağım. Direkt oradayım arkadaşlar. Çok mantıklı değil mi? Bence çok mantıklı. Şimdi izleyin. Mükemmel bir şekilde profesyonel bir slime taktiği. Aşağıda keşke kırmasaydık. Bazılarını kırdık. Tutturamama şansımız var şu an ama. Dur. Bir dakika. Hadi yok lan tuttururuz ya, o kadar da değil. Vallahi helal olsun. Ay ay.
Bir şey demek istemiyorum. Gerçekten bir şey demek istemiyorum. Yani şu an susmak haricinde hiçbir şey yapmayacağım. Direkt bir daha deneyeceğim. Yani o yüzden şey yapmayın arkadaşlar. Kızmayın bana lütfen. <laughs> Bir dakika dur tekrardan. Hadi bismillah. Hadi. Olacak bu sefer. Olacak, eminim olacak. Hop. Olacak. Cidden olacak. Yani ben bir şey demek istemiyorum bu part hakkında. Benim hiçbir suçum yoktu. Gördünüz yani. Ben zıpladım. Slime blok bozuk çıktı. Allah kahretsin ya. Beni niye zıplatmazsın sen ya? Niye ya? Zıplat lütfen. Allah sadece dur. Oh, oh be. Tamam. Mükemmel. Mükemmel. Şu an şu an çok gurur verici bir şey hissettim. Yani gurur verici bir şey nasıl olur bilmiyorum ama. Şimdi bir dakika.